Evet. Uğurcan Bey, görüşlerinizi alalım. Alanya Kalesi hakkında. Uğurcan Bey.
Ya bak atarım ha. Adamın asabını bozma. Git hadi. Orada sigara içiyor babam. Yak. Baba sen bu ağacı tırmanabilir misin? Baba bu ağacı sen tırmanabilir misin? Evet.
Eskiden tırmanırdım da şimdi tırmanamam.
Niye?
Yaşlandım.
Yaşlanmanın önemli değil. Kuvvetin önemli.
Kuvvetim gidiyor işte gitti de.
Baba gel.
Güçsüzleşiyorum.
Gel.
Hadi oğlum hadi.
Bu video çekeriz işte.
Tam çekiyoruz.
Baba bir yarım yirmi dakika ya.
Hadi.
yirmi dakika.
Kalede tek başına programından iyi günler.
Baba.
Bak.
Gel gel. Gel telefon.